Evet arkadaşlar. Aracımız ACTYON Sport SsangYong. Aracımız marş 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 ama çalışmıyor. 2-3 marş sonrasında ancak çalışabiliyor. Aracın enjektörlerinden şüpheleniyorum. Bu araç geçmiş günlerde akü bitmesi sebebiyle aküsü de yeni değişmiş. Araç vurduruluyor, hatta birkaç defa vurduruluyor. Bunun sonucunda aracın enjektörlerini veya pompasını bozduğunu düşünüyorum. Şimdi elimde zaten her zaman hazır bir takım, hatta iki takım enjektör, bir takım da pompam hazır yapılı bekliyor. Bu aracın ilk önce enjektörlerini değiştireceğim. Marşına basacağım. Çalıştı, çalıştı, çalışmadı. Pompasını da değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. 2-3 marş sonra çalışan bir aracın egzantrik ve crank sensörlerinde bir şey olmaz. Evet, egzantrik sensöründen genel itibariyle biraz aptal çalışma yapar ama sonuç itibariyle çalışır. Bu araç çalışmıyor. Bundan dolayı crank sensörü arıza yapmış olsa hiç çalışmaz. Çalıştıramazsınız. Zaten araba çalıştıktan sonra da tekleyerek gaz yiyor. Aracı cihaza bağladığım zaman araçta düşük ve yüksek basınç uyarıları veriyor. Basıncı dengeleyemediğini gösteriyor. Endişem inşallah pompa çıkmaz. Pompa çıkarsa ciddi bir maliyet olur. Enjektörle daha uygun maliyette, daha kolay bir işçilikle kurtarabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ilk öncelikle aracın yağ bakımı gelmiş. Aracımızın iki tane mazot filtresini değişeceğiz. Bundan önce de ben değişmiştim. 10.000 kilometrede bir şasede iki, şase denilen bir mazot filtresi var. Şuna şase mazot filtresi denilir. Bu değişecek bu arabada. Her bakımda değiştirin. Bu arabanın enjektör ve pompası hassas olduğu için bu adamlar bu arabaya iki tane mazot filtresi koymuşlar. Bir tane değil. Bunun sebebi de bu. Ayrıyeten şurada bir mazot filtremiz daha var. 3 çıkışta bu genelde Ford Connect'le aynıdır. Bilginiz dahilinde olsun. 110'luk, yanlış hatırlamıyorsam 110'luk Ford Connect'le aynı mazot filtresi çıkar. Biri zaten kolay kolay biriyle uyumlu değil. Yağ filtresini orijinal değiştiriyoruz. Motor yağımızı 5.30 olarak kullanacağız. Arabanın kilometresi 143 binde. Hava filtremizi değişiyoruz. Yağ filtremizi, mazot filtremizi değişiyoruz. Yağımızı değişiyoruz. Aracı Allah nasip kısmet ederse şu an saat gece 11.30 suları. Gece saat 1-2 gibi bitirmeyi planlıyorum. Çünkü aciliyetli isteniyor araba. Aracı yaptıktan, bitirdikten sonra size eğer ki sorun enjektörlerden çıkarsa son bitirişiyle alakalı bir video atacağım. ACTYON Sport alacak olan arkadaşlar için de söylemek istiyorum. Direkt görmüş olduğunuz motor Mercedes motoru. Bu araç bu motorla gerçekten çok ciddi uyum sağlamış. ACTYON Sportlar da önden biraz tipsizdir ama genel itibariyle çok güzel bir araçtır. Almanızı tavsiye ederim. Güzelce bakımlarını yapın. Kolay kolay size sorun çıkarmaz. 200 binde ağır bakımı var. SsangYong ACTYON sahipleri duysun. Zincir seti, yağ pompası, efendime söyleyeyim yağ soğutucusu değişecek. Ondan sonra korkmayın. Düzgün bir şekilde de 5.30 kullanmaya devam ederseniz 200 bin kilometre sonrasında da 5.40 kullanın. Hiçbir şey olmaz. Dipçik gibi kullanırsınız bu arabayı. Öneririm. 400-500 bandına alınacak arabalardan bir tanesi ACTYON Sport'tur arkadaşlar. Hem seri 6.5 litre yakıtı var. Uzun yolda şehirler arası da 8.5 litre. Hala hazırda ben kendi şahsımda da kullanıyorum. Bende de bir tane var.
Öneririm. Görüşmek üzere.